Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün sizlere VEFK vermek istiyorum. Nasıl bir VEFK? Kesinlikle şeytani bir şey değil, büyü değil. Rahmani olan Allah'ın adıyla yapacağımız güzel bir VEFK vereceğim sizlere. Şimdi ben bu vefki yazmadan önce zor bir şey olmadığını sizlere belirtmek istiyorum. Bir kare yapacaksınız ve bu kareyi 4 buradan 4 buradan tam bir kare olacak küp şeklinde. Okuyacağımız esma var tabii ki. Her gün okuyacağınız esma var. Onu da sizlere yazacağım hepsini. Bu nedir arkadaşlar? Evliliğinizi bozan, yıkan, üçüncü kişilere, üçüncü düşmanları, sizin etrafınızda bulunan düşmanları sizin yanınızdan uzaklaştırıp sevdiğiniz, istediğiniz eşinizi kendinize bağlamak. İlk yani illaki eş değil, sevdiğiniz, nişanlınız vesaire vesaire diyebilirim. O düşman ilk önce bir o uzaklaşacak, onu bir ekart edeceğiz. Hayattan bir ekart edeceğiz onu. Yani sizin hayatınızdan ekart edeceğiz, çıkartacağız, yok edeceğiz, def edeceğiz ve zaten kendi düşüncesi rahmani ise o insanın, yani iyi niyetli bir insansa bu yaptığımız tılsım ona tutmaz zaten. Yapacağımız VEFK ona tutmaz. Bu kötü niyetle işte sizden uzaklaştırmak maksadıyla sevdiğiniz kişinin ya da aklınızdaki kişinin yanında duruyorsa eğer ki anında bu vefki yaptıktan 7. gün içerisinde tamamıyla yok olacak ve bana teşekkür edeceksiniz. Eminim bundan yana. Bir sürü vefkler hazırladım arkadaşlar. Sizler için boş günlerimde çalışıyorum. Demeyin sakın <laughs> Gözde Hanım bugün de video çekmedi. Neden acaba diye. Video çekmediğim zamanlarda tılsımlarla, vefklerle, hayat sayılarıyla yani nurlu harflerle, melek harfleriyle, melek sayılarıyla uğraşmaktayım. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, o zaman geçelim vefkimize. Şunu bir odaklayayım şöyle, bir kilitleyeyim odağı. Evet, odaklandı mı? Tamamdır. Şimdi ilk önce niyet edeceksiniz. Şöyle ben size göstereyim. Niyet ettim Allah rızası için şu kişinin şu kişiden, yani atıyorum, misal veriyorum ben şimdi. Ahmet'ten Ayşe'nin uzaklaşmasını. Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Boy abdesti şart. Boy abdesti alıyorsunuz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Boy abdesti alınacak. Niyetimizi ettik. İlla ki yazmamıza gerek yok. Niyet her şeydir.
İnşallah hepinizin işine yarayacaktır. Atıyorum mesela eşinizle çok iyi geçiniyorsunuzdur. Ama aile fertleri rahat bırakmıyordur. Onlara da yapabilirsiniz tabii ki. İlla ki kanlı bıçaklı olmak değil, bir tık da uzaklaşırlar. En azından siz de eşinizle rahat bir ömür geçirirsiniz inşallah. Şöyle bir dörtlü çizdik. Arkadaşlar yoğunlaşın. Bakın bir dörtlü çizdim. Ve benim verdiğim vefklerin tutmama gibi bir ihtimali söz konusu bile değil. Gerçekten söz konusu değil. Çünkü ben bunları çok fazla araştırıyorum arkadaşlar. Çok araştırdığım için tuttuğundan da eminim gerçekten. Biraz böyle üzerine düşerek yapın lütfen. Sizden tek bir ricam, üzerine düşerek yapmanızı istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum ve ilk önce niyet edin. Niyet çok önemlidir. Niyet her şeydir bilirsiniz. Güzel bir boy abdestinizi aldıktan sonra oturun, vefki yapın lütfen. İnşallah kötü kişiler tamamıyla hayatınızdan def olur ve gider. Başka bir şey istemiyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi ben bir tane daha vefk vereceğim. Diğer videomda olacak o da. Bugün veririm ya da yarın veririm ama vereceğim. Bu vefkte tüm hacetlerinizin olması için bir tane hazırladım. Bir tane de ne için hazırladım biliyor musunuz? Laf dinletmeniz için. Lafınız dinlenecek. Yani şöyle düşünün. Ne dersem tamam diyecek diye düşünün lütfen. Biraz böyle laf dinletme vefki de yapayım dedim. Şöyle göstereyim. İyice bakın, ekran görüntüsü alın, benimle birlikte yapın ama yapın lütfen. Şimdi arkadaşlar, kimi arkadaşlar şöyle diyecek, adım kadar eminim. İşte bu büyüye giriyor, ondan sonra insanların iradeleriyle oynuyorsunuz. Değil arkadaşlar, değil. Değil. İrade oynamak ya da bu büyü vesaire değil. Ben büyü yapanı da gördüm. Büyü demek cifir demek, şaman demek. Alıp onları götürüp mezarlığa gömmek demek. Evet, görmüşsünüzdür. Şimdi altına ben yazıyorum. 7 gün okunacak arkadaşlar bu. Siz bu şekilde yazmayın. Ben siz görün diye yazıyorum bunu.
Evet. Şimdi bunu yaptınız. İlk önce en baştan anlatıyorum. İlk önce abdest alındı. Ondan sonra niyet ettim Allah rızası için X kişiden X kişinin uzaklaşması için dediniz. Oturdunuz, kağıdı önünüze aldınız, odaklandınız. Bunu yaptınız. Şu vefki yazdınız. Hem sevdiğiniz kişi size bağlanacak, hem sevdiğiniz kişiden ona zarar veren, evliliğinize, yuvanıza, ilişkinize zarar veren kişiler uzaklaşacak. Rahatsız olduğunuz kişiler uzaklaşacak. Bunu yazdınız. 7 gün 100 kere arkadaşlar. Çok demeyin. Ben 720 defa Duha suresini okuduğumu bilirim. Bilirsiniz ne kadar uzun. 7 gün 100 kere El Bari'u, El Bari'u, El Bari'u esmasını zikredeceksiniz ve sizin hacetiniz olacak. Eminim olacağından, eminim, çok çok eminim. Şimdi bunu ne yaparız? Arkadaşlar bu kağıt çok büyük. Siz küçük bir kağıt kopartabilirsiniz tabii ki. Küçük bir kağıt olabilir bu. Şöyle küçültün etrafından. Küçülttükten sonra bunu şöyle katlayın. Ben bunu muska şekline getiririm. Yani şu şekilde muska şekline getiririm aslında. Şöyle. Ama kağıdımız çok büyük olduğu için işte bunu sardığım zaman böyle çok büyük bir muska olur. O olmaz. Çok büyük olur bu. Bunu güzel bir şekilde sarın şöyle. Bunu jelatine de sarabilirsiniz. Bakın siz kendi kendinize unutmayın ki çok güzel bir vefk yazdınız. Onlarca para akıtmadınız hiçbir yere. Kendi kendinize vefk yazdınız. İnandınız ve güzel bir şekilde odaklandınız. Eminim olacak. O insan uzaklaşacak dediniz. Ve bir mühür bastınız buraya. <laughs> Bunu çok merak eden arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar bu mühür. Bu mühür. Nokta sol tarafta, slash sağ tarafta. Altına yazıyorsunuz. İşte X kişiden X kişi <clears throat> uzaklaştı.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, eğer ki oldu ki yapamadınız diyelim. Tam fotoğrafı alamadınız. Bana söyleyin, ben size tam fotoğrafı gönderirim. Kalemimin de rezilliğini görmek istemezsiniz herhalde. <laughs> Çocuk yapmış bunu, kopartmış atmış. Kalemlerim hep kayboluyor ve şu şekilde şiddete maruz kalabiliyor kızlarım tarafından. Olsun, Allah hepimizin evlatlarına uzun ömürler versin. Onların canlarına bir şey olmasın. Evet, dediğim gibi yapamadınız, ben fotoğraf atarım arkadaşlar. WhatsApp numaramı biliyorsunuz. Lütfen abone olun. Lütfen arkadaşlar. Bu arada Trendyol mağazamı şöyle bir göz atmayan arkadaşlarım var ise ona da göz atmanızı istiyorum. Belki böyle yılbaşı için ne bileyim bir çanta alırsınız. Yılbaşı için sevdiklerinize hediye alırsınız gibi. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle kalın.